Herkese merhabalar, ben Nursel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir piknik sepeti yapacağız. Piknik sepetinin alt zeminini bir tahta kullanmak istedim. Bunu da evdeki eski ekmek tahtamı değerlendirmek istediğim için onu kullandım. Bir bıçak yardımıyla delikli olan kısmı ufak bir darbeyle ikiye ayırıyoruz. Çok kolay ayrılabilen bir madde bambu tahtalar. Tahtayı ayırdıktan sonra ikişer santim, yaklaşık ikişer santim aralıklarla kırk beş tane delik açtım. Ufak matkap ucuyla. Dört bir köşenin kavisinde eşit olması için bir bıçak yardımıyla da olabilir, bir testere yardımıyla da olabilir. Köşeleri birazcık kestim ve böylelikle dördü de birbirine eşit olmuş oldu. Sonrasında da bir zımpara yardımıyla bütün o deldiğim ve kestiğim yerleri zımparaladım. iki milimlik rattan kor kullandım. Daha önce de belirttiğim üzere rattan korları on on beş dakika ılık suda beklettikten sonra kullanmaya başlıyoruz. Sepetimizin ana iskeletini oluşturacak çubuklarımız, rattan çubuklarımızı yirmi dört tane seksen iki santim uzunluğunda kestim. kırk dört tane de kırk santim uzunluğunda kesmiş oldum. Bu seksen iki santimlik olanı ikiye katlayıp her bir delikten birer tanesi gelecek şekilde yerleştirdim. Bu işlem bittikten sonra diğer o kırk dört taneyi de bunların yerine ikinci çubuk olarak yerleştirmiş oldum. Matkabın ucu her ikisinin de alabilecek kalınlıkta olduğu için kolaylıkla yerleştirmiş oldum. Eğer sizinki sığmıyor ise, küçükse sonrasında da birkaç sıra gittikten sonra da yukarıdan tekrar ikinci eşlerini de yerleştirebilirsiniz. Alt görüntü işte bu şekilde olmuş olacak. Her bir delikten birer tanesini yerleştirmiş olduk. Bu şekilde yaptıktan sonra son delik tek kalmış oluyor çünkü tek sayı. Onun da bir tanesini yine oraya yerleştirdim. Bir tanesini de diğerinin yanına ikinci eş olarak yerleştirmiş oldum. Birinci sıralarımızı bu şekilde yerleştirdik. Şimdi geldi yanlarına ikinci parçalarımızı yerleştirmeye. Hepsi çiftli şekilde olmuş olacak.
Hepsini çift haline getirdikten sonra şimdi alt zemini örmeye başlayacağız. Üçlü örgüyle başlayacağız. Eğer e, üçüncü parçaları yerleştirmekte sıkıntı yaşıyorsanız bir tornavida yardımıyla, bir şiş yardımıyla biraz e, delikleri genişleterek oraya üçüncü parçaları da yerleştirebiliriz. Üçlü örgü sepet zeminlerinde daha böyle şık bir görüntü sağlamış oluyor. E, onu nasıl yapıyoruz peki? Şimdi üç tane parçayı yerleştirdikten sonra en arkadaki, yani en geride olan parçayı üstten en öne geçiriyoruz ve e, örgüyü, yani çubukların örgüsünü onunla yapmış oluyoruz. Ve sonrasında da bir yanındakini yine en öne getirerek bu şekilde rattan örgüsünü yapıyoruz. En arkadaki öne geldi. Hemen yine en arkaya düşen ikisinin üzerinden yine geçerek örgüyü yapıyoruz. Tüm zemini bu şekilde bir sıra halinde örüyoruz. Sonrasında ikinci sırayı yapacağız. İkinci sırası bunun tam tersi şeklinde olacak. Böylelikle alt zeminde bir saç örgüsüne benzer bir örgü olmuş olacak. İkinci sıraya geldik, başlangıç yerine. Şimdi az önce ikisinin, yani en arkadaki öndeki ikinin üstünden geçiyordu. Bu sefer tam üstünden değil, tam altından geçirmiş olacağız örgüyü yapmak için. Alttan götürerek örgüyü tamamlamış olacağız.
Biz burada sepetin alt kısmını tahta olarak kullandık. İsterseniz siz burada M D F de kullanabilirsiniz veya normal sepet örgüsü kare şeklinde sepet örgüsünü kullanarak da yapabilirsiniz. Ama bu ne, ne kullanırsak kullanalım, bu üst zemine geçmeden önce iki sıra bu sepet örgüsünü üçlü örgüyü yaptığımızda çok daha tok bir görüntü, çok daha şık bir görüntü olmuş oluyor. Sonrasında bitirdik ve arkadaki ikiyi keserek tekli örgüye dönmüş olduk. Öndeki tek rattanımızı normal bir önden bir arkadan geçirerek sepet örgümüze başlıyoruz. Köşelere geldiğimizde elimizle şöyle hafiften bükerek oranın içeriye doğru çok kasılmamasını sağlıyoruz. Bir hafiften oraya kendimiz bir e, bükme işlemi yaparak o köşenin tam düzgün şekilde çıkmasını sağlıyoruz. Bu kadar ördükten sonra şimdi ben modelimde böyle iki tane pencere görseli vardı benim gördüğüm e, sepette. Ben de aynısını kullanmak istedim. E, siz tamamen düz de örebilirsiniz. Hiç o model e, kullanmak zorunda değilsiniz. Ben o görselin güzel olduğunu düşündüğüm için aynısından yapmak istedim. E, nasıl yapacağız şimdi? Şöyle yandan, e, yani köşeden e, bir, iki, üçüncü sıraya kadar olan kısımdan e, diğer arka taraftaki tam simetrisindeki yerde yere kadar bu şekilde on iki sıra örmüş oldum. Her iki taraftan da e, ileriye geçmiyorum. Üçüncü sıraya geldikten sonra bükerek tekrar geriye dönmüş oldum. Bu şekilde orayı iki tarafa da tamamlamış olduk. Rattan örgülerimizde püf noktalardan biri, e, daha önceki sepet örgülerde de bahsetmiştim. E, kullanacağımız kadar rattanı suya ıslamak. Hepsini, yani mesela diyelim ki beş yüz gram aldınız ya da bir kilo aldınız, tamamını ıslatmıyoruz. E, göz kararı kullanacağımız kadarını ıslatıyoruz. Yetmezse sonrasında bir daha ıslatabiliriz. Neden hepsini ıslatmıyoruz? Çünkü kurumadığında rattanlar çürüme yapabiliyor ve kararabiliyor. O yüzden kullanacağımız kadarını ıslatıyoruz. İkinci kuralımız e, kuru, e, kuruma yapabiliyor. Ördüğümüz süre biraz uzun olabileceği için ıslattığımız rattanlarımız bile kuruyabiliyor. O yüzden ara ara su spreyi sıkarak onların esnekliğini tekrar geri kazanmasını sağlıyoruz. E, ıslanmasında hiçbir sıkıntı yok. Zaten ördükçe tekrar kuruyacak. Bu şekilde iki tarafımızı da on ikişer sıra halinde örerek tamamlıyoruz.
İki tarafı da bu şekilde ördükten sonra şimdi orta kısmı öreceğiz. Pencere koyacağımız modelde pencere var demiştim. Pencere koyacağımız yere sadece ortada bir çuba, çubuk atlayarak örmeye başlıyorum tekrar. Ve yine diğer tarafta tek çubuk kalana kadar e, ördüm ve sonrasında yine oradan yine dönme işlemi yapıyorum. on iki sırada buradan aynı seviyeye getirene kadar örme işlemini yapıyorum. Örgü yaptığımız rattanda kuruluk hissediyorsanız özellikle döneceğimiz yerlerde tekrar bir su sıkıp bekleyin. Çünkü e, çıt olarak böyle hemen kuruduğu zaman çıtırdayarak kırılabiliyor köşe kısımlarında. Oranın daha esnek olması gerekiyor. Orayı ısıtıp bekletmenizi tavsiye ederim. Aynı seviyeye geldikten sonra tamamını artık düz örgü şeklinde alt zemindeki gibi örüyoruz ve sepetimizin üst kısmına kadar oluşturmuş oluyoruz. Şöyle yan taraftaki ne kadar yükseklikte olacak? Benim yan tarafın yüksekliği on sekiz santimetre oldu. E, bitirme işlemini yaptım. Orta kısmı pencerenin olduğu kısımlar ise yirmi üç santim kadar olmuş oldu son bittiği halde. Şimdi bu yan tarafı bitirme işlemini yapacağız. Orta, yani pencerelerin olduğu kısmı örmeye devam edeceğiz. Peki nasıl bitirme işlemi yapıyorduk? Hemen yanına böyle bükerek bir yanındakinin, tabi yine ıslatmakta fayda var çünkü yine kurumuş olabilir, esneklik sağlamak amaçlı. Hemen yanına büküyoruz ve bırakıyoruz. Sonrasında da ikinci sırada bir yanındakinin o boşluğuna içeriye geçirecek şekilde içeriye doğru rattanların uçlarını geçiriyoruz ve sonrasında tabii ki de fazla olan kısımları bir makas yardımıyla kesiyoruz. Bitirme işlemini en sonda yapabilirsiniz. Yani tüm işlem yan tarafları da ördükten sonra da bitirebilirsiniz. Ama ben ele ayağı yan tarafların o çubukları çok dolanmasın diye bitirme işlemini önce yaptım. Sonra yan tarafların örgü işlemine tekrar devam ettim.
Tarafların pencere olan kısımları ise şöyle yukarıya doğru bir çatı, e, edası vermesi için yukarıya doğru yükselen bir örgü yapmış olacağız. Peki bunu nasıl yapıyoruz? İlk sıradan itibaren çift telli örüyoruz. Yani iki sıra örüyoruz. İki sıradan sonra üçüncü sıraya geçtiğimizde hemen bir önceki çubuğundan dönüyoruz. Sonuna kadar gitmiyoruz. Bu şekilde her bir sıra çiftli olacak şekilde örüyoruz. Bir sonrakine geldiğinde bir önceki çubuktan geri dönme yapıyoruz. Son iki üç tane çubuğumuz kalana kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Son görüntü olarak böyle merdiven gibi bir üste çıkar şekilde olmuş oldu. E, gördüğümüz üzere üç sıramız kaldı yukarıda. E, benim neden bilmiyorum. Diğerinde iki sıra kalmıştı. Bunda üç sıra kaldı. İşte tekli sayı olduğu için kırk beş sayı bir tarafta daha fazla olmuş oldu. Sizde de aynı şey olursa sıkıntı değil, normal. Şimdi yine aynı bitirme işlemimizi de burada uyguluyoruz. Az önce yanlarda yaptığımız bitirme işlemini yine burada tekrarlamış oluyoruz. Bitirme işlemi bittikten sonra kesmeden ben şu merdiven gibi olan yerlerde çok boşluk olduğunu hissettim. O yüzden arkadan fazla olan kısmı tekrar bir öne bir arkaya geçecek şekilde o boşlukları doldurmuş oldum. Her iki tarafta da aynı işlemi tekrar etmiş oldum. Sonrasında da bir makas yardımıyla tüm fazla olan yerleri kestim. Sepetin iç kısımlarındaki yerleri de aynı şekilde o birbirine ekleme olan yerleri kesmiş oldum. Şimdi pencerenin, e, böyle artı şekline çevirebilmek için bir rattan yardımıyla yine üç örgü yapıyorum. Bir alttan bir üstten şekil, geçecek şekilde tam ortasına denk gelecek şekilde burayı da böyle bir pencere görüntüsü daha çok belli olsun diye bu şekilde örmüş oldum.
Geldik kulp kısmına. Kulp kısmına ben evde şöyle bir e, küçük kızımın yürüme arkadaşının bir sopası vardı. Onu e, kullanmak istedim. Siz normal bir odun kullanabilirsiniz. Normal bir çıta kullanabilirsiniz. Evde var olan herhangi bir şey kulp olarak kullanılabilir. E, bunun aslında ben kırmızı topunu çok sevmiştim ama biri büyük biri küçük olacağı için olmadı. Ben iki tarafa da ahşap boncuğu bir sert yapıştırıcı yardımıyla e, yapıştırdım ve o şekilde kullandım. Çünkü e, ucunda bir top olduğu vakit ve çıkması daha zor olmuş olacak diye düşündüm. Olmayabilir. Yani boncuk da takmayabilirsiniz açıkçası. Sonrasında yine bir rattanla e, buraya sabitledim. E, tek püf noktası böyle bir tur değil, e, bir dönüp öyle devam etmek. Çünkü böylelikle kaymıyor. Biraz sıkı yapmak gerekiyor. Ama çok sıkı yaparsanız da sepette bükme, bükülme olmuş oluyor. Çok da sıkmayın. Böyle birkaç tur e, böyle gittikten sonra burayı sabitlemiş olduk. Ve en alt kısmı da iki defa böyle dikiş diker gibi bir gittik bir geldik. Daha şık bir görüntü sağlamak amaçlı bunu uygulamış olduk. Önce de hep belirtmiştim. Bu şekilde yalın haliyle, sade haliyle de kullanabilirsiniz. Ben hem daha görsel amaçlı, daha güzel gözükmesi hem de daha sağlam olması için vernikledim. Öncelikle meşe rengi vernik, sonrasında da ceviz rengi vernikle verniklemiş oldum. Ee, biraz daha böyle bir rustik görüntü, biraz daha böyle bir e, romantik görüntü sağlamak için e, benim ince bir dantelim vardı, dantel fiston. E, onu iğne yardımıyla buraya sabitlemiş oldum. Bence güzel oldu ve şık oldu. Ayrıca çok da sağlam oldu. İçini doldurup e, kullanabiliyoruz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Böylelikle beni daha çok motive etmiş oluyorsunuz ve bir sonraki projeyi üretmek için kendimde motivasyon bulabiliyorum. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.